Merhaba arkadaşlar. Mısırlarımız büyüyor, fasulyelerimiz büyüyor. Maşallah, maşallah. <laughs> Benim fasulyelerim dökmüş. Benim fasulyelerim dökmüş.
Hatice buna derler saçma.
<laughs>
Kuşlara saçma atarlar da.
Anne bunlar beyaz fasulye değil mi? Oturaktı.
Tabii tabii sırımlı onlar.
He, sırımlı mı? E bunlar alacak kadar olmuş.
Ama onlar iç verecekler, o zaman içine alırsın.
He.
Onlar yenmez çatır çatır.
He, tamam. Barbunyalar ne zaman verir ki?
Barbunya ta ekmedi ki ne zaman versin?
Anne bunların yarısı barbunya.
Yarısı barbunya verecek.
Benim fidelerin yarısı barbunyaydı. Domateslerimizde çiçek var. Fındık tarlasının içine mısır, fasulye, şurada göründüğü gibi kabak, ak kabak, kara kabak, sakız kabağı. Hepsinden var. Salatalıklarımız, biberlerimiz, salkım domateslerimiz. Elhamdülillah ürün bol. Allah yemeği nasip etsin. Görüşürüz.